on bir yıl bu ülkenin ekonomisinin başında oldu. Biz çiftçimizin traktörüne haciz diye bir şey uygulamadık ya. Böyle bir şey olmadı, asla olmadı. Çünkü şu anda ülkenin ekonomisini yönettiğini zannederler. Şu anda sözüm ona bakanlık yapanlar, inanın gelin burada Sındırgı'da şöyle bir yirmi metrekarelik bir dükkanı işletecek beceriye, bilgiye sahip değil arkadaşlar. Yapamazlar. Bakın rafı dolu, rafı dolu. Sıfır borçla. Bir dükkanı emanet edin, teslim edin ya arkadaş sen bunu bir sene bir çalıştır, bir sene sonuçta getir hesabı deyin. Bir senede batırırlar, yapamazlar. Bunu beceremeyecek insanlar şu anda ülkeyi yönetmeye çalışıyor ya. Sayın Erdoğan son dönemde bozuk bir plak gibi tutturdu, ne diyor? Bu yolları, köprüleri biz yapıyoruz, muhalefet bu projelere son verecek diyor. Allah Allah. Herhalde rüya gördü, rüyasındakiyle kavga ediyor. Değerli arkadaşlar bakın, diyeceğimi en başta söyleyeyim. Deva Partisi Türkiye'nin layık olduğu en büyük projeleri yapabilecek tek partidir. Çünkü büyük projeler hem de ucuza mal olacaksa bu güvenle olur, itibarla olur. Güven olacak ki bu ülkenin kaynağı çoğalsın. Güven olacak ki eğer borçlanıyorsanız ucuza borçlanıp yapın. Yüzde sekiz nokta sekiz dolara siz faiz ödedikten sonra biz ne anladık bu işten ya? Biz çok daha büyük projeleri çok daha ucuza mal ederiz. Milletimizin vergilerini bir avuç müteahhite de peşkeş çekmeyiz. İzin de vermeyiz. Biz ne devletin ne de milletin kazıklanmasına izin vermeyiz. Dün biliyorsunuz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü açıldı. Evet, gerçekten önemli bir proje, büyük bir proje. Vatana ve millete hayırlı olsun. Ancak arkadaşlar kırk beş bin araç geçişi ve araç başına da on altı avro geçiş ücreti taahhüdüyle ancak o proje yapılabildi. O proje yapılırken, ihale edilirken eğer gerçekten bir yarışma olsaydı, öyle üç beş kişiden zarfta teklif alarak değil, çok daha geniş bir katılımla, kıyasıya bir rekabetle, açık bir ihaleyle o proje yapılsaydı, çok daha düşük bir garanti bedeli ve çok daha düşük bir geçiş ücretiyle o proje yapılabilirdi. O kısmını anlatmıyor. Projenin büyüklüğünden bahsediyor. Tamam, büyük projeler bu ülkenin ihtiyacıdır. Ama hem büyük proje yapacaksın hem de ucuza mal edeceksin.
Maharet orada. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bu aralar iktidarın bin dokuz yüz doksanlardan çıkarıp getirdiği bazı siyasetçiler var. Hani meydanlarda iki anahtar diye oy isteyip sonra vatandaşın cebindeki parayı hiç edenler. Onları sizler biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Burada yeri gelmişken ben şu andaki ülkeyi yönetmeye çalışan bu otoriter ittifakı hatırlatmak istiyorum. Bakın, seçim yasasındaki oynamalarla, beyaz torosların gölgesinde siyaset yapanlarla, ülke ekonomisini mahveden o doksan model siyasetçilerle durumu kurtaracağını zannetmeyin. Olmayacak. Bitti o dönem. İstediğinizi yapın. Panik halinde tüm tuşlara basın. Hani bazen olur ya, izlersiniz filmlerde panik olunca bakalım hangisi tutacak diye böyle her türlü tuşa basarlar. Şu anda hükümetin yaptığı bu. Emin olun ki hiçbir şey Deva Partisi'nin yükselişini durduramayacak, durduramayacak. Beceremeyecekler. Yapamayacaklar. Seçimi kazanmak için her türlü entrikanın peşinde koşanlara ben buradan Sındırgı'dan sesleniyorum. Elinizden geleni ardınıza koymayın diyorum. Ne yaparsanız yapın diyorum. Ya siz öyle masa başında matematik formüllerle kalem oynatıp meclisten kuralları değiştirip seçimi tekrar kazanabileceğinizi zannediyorsunuz ya? Bu millet takip etmiyor mu? Bu millet her şeyi biliyor, her şeyi görüyor. Ne zaman ki bir iktidar seçimi kaybedeceğini anlar, o gün seçim kanunlarıyla oynamaya başlar. O gün kuralları değiştirmeye çalışır. O gün formüllerle oynamaya başlar. Siz matematikle oynayın, masa başında üç beş kalem oyunuyla iktidarda kalacağını zannedin. Vay yavrum vay. Olmaz. Mümkün değil. Bakın yapamayacaklar, göreceğiz. Deva Partisi'nin damlaları artık sel oluyor, sel. Ve bu selin karşısında hiçbir baraj duramayacak. Bunu inşallah hep beraber göreceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar bakın, hiçbir şey zamanı gelmiş bir fikir kadar güçlü değildir. İşte artık Deva fikrinin zamanı gelmiştir. Biz buna güveniyoruz. Bu inançla yola çıktık. Önümüzdeki ilk seçimde bu otoriter ittifakın irili ufaklı tüm ortaklarında, yancılarında hep beraber müsait bir yerde indireceğiz. Onlarla vedalaşacağız ve hep beraber emaneti teslim alacağız inşallah. Bunu yapacağız.
Allah aşkına ya şu taraflı ve partili Cumhurbaşkanlığı sistemi geldi geleli. Yani bu iki bin on yedi iki bin on sekizden bu yana. Türkiye'de şu alanda başarılı olduk dedikleri bir konu var mı ya? Ta bizim zamanımızda başlanan projeleri işte yeni yeni tamamlıyorlar. Onlarla övünüyorlar. Ama bakın Kanal İstanbul'a başlayamıyor. Hadi başla. Hadi yap. Tükendi, tükendi. Tükendi. Deponun dibi göründü. Tükendi. Siz partili ve taraflı Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin başladı başlayalı. Yani kedi olalı bir fare tuttuğunu gördünüz mü ya? Yok. Olmayacak. Çünkü sistem yanlış. Onun için Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Sürekli eski defterleri karıştırıp duruyor. Ne zaman bir başarı anlatacak olsa gidiyor eski dönemin başarılarını anlatıyor. Biz zamanında şöyle yapmıştık diye. Aynı müflis tüccar gibi. Müflis tüccar da eski defterleri karıştırıp dururmuş ya. İşte ülkeyi iflas ettirenler şimdi eski defterleri karıştırıp duruyorlar. Cumhurbaşkanı çıkmış her gün biz zamanında şunu yaptık, zamanında bunu yaptık diye anlatıyor. Maziye takılıp kalıyor. Çünkü bugün anlatacağı fazla bir şey yok. Millet akşam ne yiyeceğini düşünürken Sayın Erdoğan eski günler ne güzeldi diye anlatıyor. Eskiden iyiydik, şimdi ülkeyi batırdık diyemediği için ancak böyle konuşabiliyor. Eskiden bunu yapanların hangi kadrolar olduğunu da söylemiyor, bakın söylemiyor. Şimdi ben buradan rahmetli Demirel'in tabiriyle dünün güneşiyle bugünün çamaşırını kurutmaya çalışan Sayın Erdoğan'a bir seslenmek istiyorum. Ona bir seslenmek istiyorum. Ortak aklın işletildiği dönemlerde ehil kadroların istişareyle ilmek ilmek inşa ettiği başarıları boşuna anlatıp durmayın. Tüm yetkiyi tek elde topladığınızdan bu yana ne yaptınız ya, siz onu bir anlatın. Bir de ne diyor? Bütün dünyada enflasyon yükseldi diyor. Ya bütün dünyada enflasyon yükseldi dediğin arkadaş, Japonya yüzde ikiye çıktı diye panik şu anda Japonya. Yüzde iki enflasyon oldu diye Japonya panikte. Avrupa, Amerika yüzde beşe, altıyı, yediyi görünce kırk yılın en yüksek enflasyon diyor. Adamların bir yıllık enflasyonunu biz on beş günde yaşıyoruz Türkiye'de ya. Bütün dünyada enflasyon yükseldi. Her yerde böyle mi oldu?
Bakın şimdi benzin, mazot yirmi lira, yirmi üç lira değil mi? Diyor ki her yerde arttı. Bir dakika. Bir dakika, her yerde arttı. Ne kadar arttı? Petrolün varil fiyatı ne kadar arttıysa her yerde o kadar arttı. Eğer Türkiye'deki mazot ve benzin fiyatları sadece petrolün varil fiyatı kadar artsaydı bugün dokuz liraya on liraydı en fazla. Türkiye'de bir de kur arttı, kur. Döviz kuru arttı. Döviz kuru ikiye katladı. Döviz kuru ikiye katladığı için o dokuz liraya on liraya satılabilecek mazot, benzin bugün yirmi liraya yirmi üç liraya satılıyor ya.